Adam dereden yılan tuttu ya. Millet balık tutar, bu yılan tutuyor.
Ya o gün geçen hafta pazar günüydü. Canım sıkıldı, evde yapacak bir iş yoktu. Oltamı aldım. Dedim derede birkaç tutabilirsem alabalık tutayım dedim. Daha ilk oltayı derenin karşısına attım. Kanca kenara doğru gelirken yaklaştığında bir ağırlık hissettim. Alabalık tuttum düşünerek oltayı makineyi çekmeye başlayınca kısa bir süre sonra dereden uzunca bir şeyin çıktığını gördüm. Yılan olduğunu fark ettim. Yılanın tam ortasından yılanı yakalamışım. Yılan ölmemişti. Tabii kıvranıyordu. Usulca kıyıya doğru aldım. Orada yeğenim de hemen derenin kenarındaydı. Ona seslenerek kancayı çıkarmasını söyledim. Onun ben yılanı tutamam, çıkaramam. Sonra Cumali diye doktor bir akrabamız, eniştemiz var. Onu aradık. O hemen geldi. Kancayı yılandan çıkarmaya çalıştı ama kanca biraz tabii çentikli olduğu için çıkarmak zordu. Sonra hemen akabinde bir penseyle kancanın ucunu kestik. Yılanı kancadan kurtararak ondan sonra tekrar dereye saldık ve derede bir süre gördükten sonra akabinde hemen kayboldu. Yani şaşırdım, şaşırdım. Hani alabalık beklerken bir anda yılanı görünce tabii bir anda korktum, acaba zehirli mi değil mi onu da emin olmadığım için. Ama sonra su yılanı olduğunu, zehirli olmadığını düşündüm. Öldürmemek için onu kurtarmaya işte çalıştık. Onu da başardık. Sevindim yani, yılanı tekrar yaşadığı yere gönderdik. Ya bu hani bu zamana kadar ben defalarca balığa gittim. İşte arkadaşlarım, çevrem, tanıdıklarım birçoğu da hani gidiyor ama hiçbirisinin böyle bir şey görmemiştim. Ben de yaşamamıştım. Açıkçası çok şaşırdım.